Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün size arkadaşlar çok güzel bir e, üç D animasyon intro yapma programı göstereceğim. Arkadaşlar e, programın ismi Sony Vegas Pro. Arkadaşlar bunu bir e, internet sitesinden indiriyoruz arkadaşlar. E, internet sitesinin ismi Sağlam İndir. Buraya zaten Google'da Sağlam İndir diye e, yazınca arkadaşlar çıkıyor. Sağlam İndir tam sürüm güncel yazılımlara tıklıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar e, Sağlam İndir gerçekten çok güzel bir site. Buradan her türlü program indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok güvenli bir site. Arkadaşlar arama yerine Sony Vegas, zaten burada Sony Vegas Pro diye yazıyor, yazıyoruz arkadaşlar. Zaten çıktı burada. Çünkü de ben daha önce indirmiştim arkadaşlar. Arkadaşlar Sony Vegas Pro on bir Portable Full Full indire tıklıyoruz. İşte nasıl söylüyorsam ben de. Arkadaşlar siz burada videoyu e, durdurup okuyabilirsiniz arkadaşlar. Burada en güvenli bence arkadaşlar alternatif üçüncü arkadaşlar. Üçüncü indire tıklıyorsunuz. Kendiniz bilirsiniz arkadaşlar. Ben hep üçüncüden yapıyorum. İndire tıklıyoruz. Arkadaşlar burada hata diyor. Ön izlemede bir sorun oluştu diyor arkadaşlar. Burası önemli. Zaten sağlam indir, sağlam indirden arkadaşlar her program indir, indirdiğimiz arkadaşlar hep böyle diyor. Yani indirmeye başlamadan önce arkadaşlar. İndire tıklıyoruz. Arkadaşlar diyor ki Google Drive bu dosyada virüs taraması yapamaz diyor arkadaşlar. Ee, yüz otuz sekiz megabaytlık bir e, boyutu var arkadaşlar e, programın. Ee, Google'ın tarayabileceği maksimum boyutu aşıyor diyor arkadaşlar. Arkadaşlar zaten bu sağlam indirden ne program indirirsiniz indirin arkadaşlar, hep böyle diyor. Önemli değil arkadaşlar. İndir, indire tıklıyorsunuz arkadaşlar ve inmeye başlıyor. Arkadaşlar bu kadar. Ee, Sony Vegas Pro'nun nasıl kullanımı ile ilgili arkadaşlar e, kurslarda, derslerde vereceğim arkadaşlar. Siz yorumları yazın yeter ki. Ee, arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada e, bir duyuru yapayım da benim e, nasıl desem arkadaşlar bir video e, yapmıştım arkadaşlar. İşte videoya nasıl altyazı koyulur diye bir video yapmıştım arkadaşlar. Ben o videoyu sildim çünkü arkadaşlar o video e, güzel olmamış arkadaşlar. Yani görüntüsü güzel değildi. Çok kötü bir görüntüsü vardı yani videonun. E, haberiniz olsun arkadaşlar. E, ben onu tekrar çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.